Merhaba Sanalika. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız hepinize kutlu olsun. Sevgili gençler, binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içinde büyük özverilerle kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. Bu değerli emaneti yaşatmak ve sonsuza kadar korumak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en başta gelen görev ve sorumluluğunuzdur. Yakın bir gelecekte ülke yönetiminde söz sahibi olacak ve Türkiye Cumhuriyeti'ni omuzlarınıza yükselteceksiniz. Ülkemizi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği çağdaş medeniyet seviyesine sizler taşıyacaksınız. Sevgi, saygı, hoşgörü ve uzlaşma ortamı içinde üstesinden gelinemeyecek bir sorunun bulunmadığını unutmamamız gerekir. Birlik ve bütünlüğünüze yönelik her türlü saldırı veya tehdit karşısında daha fazla kenetlenerek hiçbir kimsenin hangi amaçla ve ne şekilde olursa olsun huzur ve güvenliğimizi bozmasına fırsat vermemeliyiz. Ay yıldızlı bayrağımızın altında hepimizin bir bütün olarak yaşamasına imkan sağlayan demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Tüm kurumlarıyla dimdik ayakta olan devletimiz gelen saldırılara karşı Cumhuriyet'in temel değerlerini korumaya sonuna kadar kararlıdır. Bu durumun sonsuza kadar devam edeceğinin kimsenin şüphesi olmasın. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyet'in kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu vatan için canını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle saygıyla anıyoruz. Sanalika müzisyenleri olarak sizleri çok seviyoruz. on dokuz Mayıs konserine hepiniz hoş geldiniz diyoruz.
Herkese merhabalar, ben Opera. Öncelikle hepinizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Bugün birazcık gençlik şarkıları söylenecek ama bayramın tam adının ilk başı olan Atatürk'ü anma kısmını ben ele aldım. O Samsun'da on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Türkiye Cumhuriyeti'nin mücadelesinin başlangıcı olan Bandırma vapuruyla yola çıkarak başlattı her şeyi. Konserin başında atamıza ithafen bir şarkı söyledim. Yiğidim aslanım burada yatıyor Anıtkabir'de diyerekten hep kalbimizdesin Mustafa Kemal Atatürk. Şarkım şimdi sizlerle.
Şu sılanın ufak tefek yolları, arıdan sızıdan tutmaz elleri. Şu sılanın ufak tefek yolları, arıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor. Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verirler. Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verirler. Demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Ne bir haram yedi, ne cana kıydı. Ekmek kadar temiz su gibi aydı. Ne bir haram yedi, ne cana kıydı. Ekmek kadar temiz, su gibi aydı. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor.
Mu F M, ailenizin radyosu.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan, kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Aman aman.
Merhaba Sanalika. Şarkının devamı tabii ki de başlangıçtaki gibi sürmeyecek. Şarkıya giriş yapmadan önce Bandırma vapuru ile Samsun'a ayak basan kahramanları saygıyla anıyor, en rütbesizinden Mustafa Kemal Atatürk'e kadar tümünü saygı ve minnetle anıyoruz. Gençlik ve Spor Bayramı'na özel, Gençlik Başımda Duman diyoruz.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevgilim söyler misin, ateş böceğim misin? Sevgilim söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Merhaba Sanalika, ben Alanya. Hepinizin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Sizleri gençliğe hitabe adına yazılmış bir şarkıyla baş başa bırakmak istiyorum. Ee, sonunda da gençliğe hitabeyi seslendirdim. Sizleri çok seviyorum. Hepinizin yeniden on dokuz Mayıs bayramını kutluyorum. Türk'ün çalış güven, bak yine dönmüş dümen. Neydi o ilk vazifen, ilelebet süren, müdafaa edilen.
Dahili ve dahların haricinen beter. Bu imkan ve şerait çok namüsait mahiyettedir. Oh, hani nerede o şanlı milletin? Hani nerede? Oh, söyle nerede o şanlı milletin? Hani nerede? Hepsinden daha vahim iktidar sahipleri, gaflet ve dalalet, hatta ihanet içinde olabilir. Ey yükselen nesil, istikbal senindir. Muhtaç olduğum kudret damarlarındaki o asil kandadır. Oh, hani nerede o şanlı milletin? Hani nerede? Oh, söyle nerede o şanlı milletin? Hani nerede? Türk'üm çalış güven, bırak yesin hazineden. Afiyet şeker olsun, sıfırlasın gelen, sıfırlasın giden. Yok onlar falan, al sana marjinal bir son. Bütün herkes birleşmiş, elinde bir sapan, cebinde bir limon. Oo, hani nerede? Oh, hani nerede o şanlı milletin? Hani nerede? Oh, söyle nerede o şanlı milletin? Hani nerede? Oh, hani Nerede o şanlı milletin? Hani nerede? Oo, söyle nerede o şanlı milletin? Hani nerede? Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbal de dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette teazzür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini korumaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Merhaba Sanalika, merhaba. Ben Novarya. Bazılarınız beni zaten tanıyor ama bazılarınız beni ilk kez duyacak. Özel ve güzel günde ilk konserimi verdiğim için çok mutluyum. Hepinizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. Bugün size Aşkın Olayım isimli parçayı seslendireceğim. E hadi şarkıya geçelim o zaman. Hepinize keyifli dinlemeler.
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir yandan. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet gel bir sarayım, aşkın olayım. İnsan yalnız var da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir yandan. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet gel bir sarayım, aşkın olayım.
Merhaba, ben Kapella. Öncelikle hepinizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Ben bugün sizlere Atatürk'ün sevdiği şarkılardan biri olan Vardar Ovası'nı seçtim. Hepinize iyi dinlemeler. Mayadağ'dan kalkan kazlar, Mayadağ'dan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar, eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Mayadağ'ın yıldızıyım, Mayadağ'ın yıldızıyım, ben annemin bir kızıyım, ben annemin bir kızıyım. Efendimin sağ gözüyüm, efendimin sağ gözüyüm, eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası.
Nisani sizlerle. Herkese merhaba. Bu sizlerle olduğum ilk konserim. Bundan dolayı biraz heyecanlıyım. Öncelikle gençlerin ve hep genç kalanların on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı kutlarım. Sizler için seslendirdiğim şarkımı umarım beğenirsiniz. İyi dinlemeler. Yalnız kaldıysan kalkıp pencerenden bir bak. Güneş açmış mı? Yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya, dön bak dünyaya. Herkes gitmişse sakince arkana dön bir bak. Dostun kalmış mı? Aşkın solmuş mu? Dön bak dünyaya, dön bak dünyaya. Yalnız kaldıysan kalkıp pencerenden bir bak. Güneş açmış mı? Yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya, dön bak dünyaya. Herkes gitmişse sakince arkana dön bir bak. Dostun kalmış mı? Aşkın solmuş mu? Dön bak dünyaya, dön bak dünyaya. Bir sonbahar kadar yalnız, bir kış kadar savunmasız ya da ilkbaharsan, yolun başındaysan asla vazgeçme. Kalkıp da pencerenden bir bak. Güneş açmış mı? Yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya, dön bak dünyaya.
Asla vazgeçme. Kalkıp da pencerenden bir bak. Güneş açmış mı? Yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya, dön bak dünyaya.
Maalesef konserimizin sonuna geldik Sanalika ama üzülmeyin. Önümüzdeki konserlerimizde görüşmek üzere. Bunların hepsinin duyurusu Sanalika Müzisyenleri Instagram hesabında ya da Sanalika hesabında duyurusu olarak geçilecek. Sizleri çok seviyoruz. Hepinizin ayaklarına sağlık. Sanalika ve Sanalika Müzisyenleri ailesi olarak sizlerin Gençlik ve Spor Bayramı'nı yeniden kutluyoruz Sanalika. İyi ki varsınız. Bu bayramda sizinle olmak gerçekten çok güzeldi. Hepinizi öpüyoruz.